Her şey geldi yoğun. Hadi ben kalkıyorum. Bir kahvaltı sonrası arkadaşlar. Arkamı görüyor musunuz? Burayı toplayacağım şimdi. Dağınıklıkları toplayacağım. Evde şöyle bir kolaçan ettikten sonra akşama bir düğün var. Düğüne katılacağız. Onun için e, bir kıyafet belirlemem lazım. Kıyafet belirledikten sonra da dışarı çıkacağız. Ufak bir işimiz var. Şu anda saat e, saat iki. E, gidip bir hemen işimizi halledip geleceğiz. Akşam yedide de düğüne katılacağız arkadaşlar. Ben hızlıca buraları topluyorum şimdi. Görüşürüz. Selam, ne habersiniz? Dün biz düğündeydik. Size birkaç görüntü paylaştım, hatırlıyorum minicik. Ondan sonra eve geldik ve artık bugün pazar. Evi toplama, çamaşır yıkama vesaire derken akşam oldu. Şu an akşam yemeğini topluyorum. Birazdan çocuklar banyo yapıp yatağa gidecekler.
Sonra günü kapatıyoruz. Ne yapıyoruz? Yeni bir haftaya başlıyoruz. Tatilimizden itibariyle bitmiş olacak. Böyle arkadaşlar. Bir haftalık tatilimizde yedik yani. Şimdi ben de bu tabakları falan toplayacağım. Bugün dediğim gibi hep temizlik modundaydım. Çamaşır vesaire. Biraz dinlendik. Çocukların ödevleri de tamam. Ee, size şeyi göstereyim. Ee, Can'la beraber yaptığımız pankartı göstereyim. Durun bekleyin. Geliyorum. Bakın bu pankartı yaptık biz. Görünüyor mu? Ya. Eğitim her çocuğun hakkı. Kalem, kitap, okul her çocuğa ulaşmalı. Böyle bir şey hazırladık. Yarın bunu okula götürecek ama sanki silinmiş bu ya. <laughs> Neyse üstünden şimdi birazcık geçiştiririm. Ben buraları toplayayım. Sonra yine görüşürüz. Çocukları yatırdık. Şimdi film izliyoruz biz. Hadi görüşürüz.
Yuvarlamayı öğreniyoruz. Biz şu an yuvarlamayı öğreniyoruz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Ne haber, nasılsınız gençler? Kendini genç hissedenler. Valla çocukları okula bıraktık pazartesi günü. Ve şimdi ben de Kadir'le Tunalı'ya, Çankaya tarafına gidiyorum. Bugün bir sürpriz var. Daha doğrusu benim için de sürpriz oldu. Gelişmeleri size anlatacağım sonra ama şimdi yoldayız. Sizi şöyle bir e, haberdar edeyim, güncelleme bırakayım diye açtım kamerayı. Gidelim bakalım bizi neler bekliyor. Arkadaşlar şirketteyiz şu anda, Kadir'in şirketindeyiz. Ee, geldim. Biraz çalışıyorum. Ne çalışıyorum biliyor musunuz? Aslı bana e, bir iş önerisinde bulundu. Daha doğrusu takip ettiği, yani yakın arkadaşının tanıdığı hem astrolog hem nefes koçu olan Yeşim Kaygın. Tanırsınız belki, takip edin sosyal medyada bu arada. Kadın gerçekten işinde çok profesyonel ve uzman.
on altı bin takipçisi falan da var. Bugün onunla tanışacağım. Dün telefonda yüz yüze de konuştuk. O bir arayış içerisindeymiş. Sosyal medya yönetimiyle alakalı. Ee, Aslı bunu görünce böyle bir arayışta Yeşim Hanım aramak ister misin deyince ben de bir aradım. Konuştuk dün telefonla. Pazar günü olmasına rağmen aradım kadını. Yani çok tatlı bir kadın. Yani telefondan bile enerjisi o kadar tatlı geliyordu ki bugün bir yüz yüze görüşelim dedi, tanışalım dedi. Ee, saat veremediği için ben de sabahtan Kadir'le çıktım. Geldim şimdi şirketteyim. Biraz ön hazırlık yapıyorum. Hani onu inceliyorum bir Instagram'ını, YouTube'unu, neler yapabiliriz diye. Bu arada size e, benim geçmişimle alakalı bir şeyler söylemem gerekiyor. Bu anlamda e, ben e, daha önceki çalışma hayatımda medya ilişkileri yöneticisiydim. E, P R yapıyorduk yani. <laughs> Gerçekten Ankara'daki kitap fuarına, enerji fuarına basın ve medyayı taşıdığım, bireysel gazete, televizyon, dergi anlamında bireysel, e, danışmanlık hizmeti verdiğim bir firmadaydı. Arkadaşımın firmasıydı gene. E, oradan ayrılma sebebim de, e, aslında çok da güzel ve eğlenceli, keyif aldığım bir işti ama oradan ayrılma sebebim de Ali o zaman çok küçüktü, iki buçuk yaşındaydı ve kreşe gitmesi gerekiyordu. Annemler de burada değildi, bakamayacak durumdalardı. E, kayınvalidemler de, e, Yusuf elindeler. E, bakamazlar. Dolayısıyla biz onu okula vermek zorundaydık. Verdiğimiz okulda bir ay geçmeden bir kaza oldu. Ali'nin üstüne dolap devrildi. Femur kemiğinden kırıldı. Bu hikayeyi size daha önce anlatmış mıydım hatırlamıyorum ama daha detaylı olsun diye bir daha üstünden geçeyim. E, dolayısıyla ben ayrılmak zorunda kaldım o işten. E, ve bir karar aldım. Hani bakıma da ihtiyacı olduğu için, e, yani çalışabilecek durumda değildim açıkçası. Çok da ciddi bir durumdu. Ve dolayısıyla iş hayatımı bitirmiş oldum. Ondan beridir zaten Can doğdu vesaire derken evdeyim. Onun öncesinde de ben işletme mezunuyum. Karadeniz Teknik Üniversitesi işletme mezunuyum. Ee, ama insan kaynakları okudum üzerine iki yıllık. Ee, Anadolu Üniversitesi. İnsan kaynakları yapmak istedim. Bir firmada, özel bir firmada Ankara'da, distribütör bir firmada insan kaynakları yaptım. Orada ortamdan çok hoşlanmadığım için ayrıldım. Gerçekten hoş olmayan durumlar vardı. <laughs> Şu an onun detayına girmeyeceğim. Ee, ayrıldım. Daha sonra işte bu medya ilişkileri falan olunca ve orası da çok sevdiğim bir alan olunca burada kaldım. Ve ben gerçekten üniversiteden beri daha YouTube'un Y'si yokken ortada Belki de vardı ama bu kadar popüler değildi. Ben arkadaşlarımla çekindiğimiz videoları, fotoğrafları editleyen bir insanım. <laughs> Yani hala ilk editim durur benim. Böyle fotoğraflardan kolaj yapıp, e, içine müzik ekleyip böyle bir video haline getirmiştim. O zaman pek tabii ilgi görmemişti ama şu an olsa patlar eminim. <laughs> Şu anda o hevesimi böyle sosyal medyayla, Instagram'la falan, e, gider, gidermeye çalışıyorum. E, tabii bana o P R'ın, e, medya ilişkileri yöneticiliğinin de kattığı inanılmaz bir deneyim var. Belki kısa bir süre çalıştım ama inanılmaz bir deneyim. Dediğim gibi kitap fuarı, enerji fuarları, e, Beypazarı maden suyu, bunların hepsinin P R'ını bizzat ben kendim üstlenip yaptım yani. Bu o yüzden, e, göğsümü gere gere <laughs> gurur duyarak, e, söyleyeceğim şeylerden bir tanesi. Tabii burada o zamanki arkadaşım, firma sahibim, e, arkadaşıma da gerçekten emeği bende çoktur. Hakkını ödeyemem o anlamda. E, öyle şu anda da biliyorsunuz zaten YouTube, e, üzerinden <laughs> sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Hevesimi böyle gideriyorum derken önüme böyle bir kapı açıldı. Ben de dedim neden olmasın. Zaten, e, yaklaşık bu işe başlamadan önce yaklaşık böyle altı ay falan önce de bir Aslı'nın eşinin bir firması vardı. O firmaya yapıyordum sosyal medya uzmanlığı. E, dolayısıyla bir Instagram sayfası yönetmişliğim olduğu için de şu an buraya gayet kanalize olabilirim diye düşündüm. Bakalım bugün bir görüşeceğiz Yeşim Hanım'la. Neler olup bitecek geri, e, göreceğiz hep beraber. O zaman görüşürüz. Oteldeyim. Divan Otel'e geldim şimdi Yeşim Hanım'ın yanına. Bekliyorum. Yanına gireceğim. Birazdan konuşacağız. Detayları size sonra aktarırım. Öptüm. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu iş tamamdır demek. Şirkete geldim şimdi. Yeşim Hanım'la konuştuk. Okeyleştik. Her şey yolunda. Hadi bana şans dileyin. Yeni bir projeye başlıyorum ve iş hayatına tekrar merhaba diyorum. Yeşim Hanım'ın yanında da şifalanacağım. Takipte kalın. Size pazartesi akşamından merhaba diyorum. Ama nasıl bir yorgun. Nasıl bir yorgunluk, tatlı bir yorgunluk. Şimdi birazcık sohbet etme zamanı.
Valla hayatımda güzel gelişmeler oldu bugün. Benim için yeni bir macera başlıyor. Yarıda kalan bir macera devam ediyor. Bakalım bundan sonra neler, nasıl gelişecek. Ama çalışmaya başlamam lazım. Bir sürü bir sürü iş var şu anda yapılacak. Aynı zamanda rutinlerimize devam ediyoruz. Nedir rutinler? İşte çocukları okula getir götür. Allah'tan annemler burada. Ee, bazen böyle toplantılar e, çıkacak. Çocukları alamayacağım zamanlar olacak. O zaman annemlerden yardım destek isteyeceğim. Ee, üç ay sonra e, tamamen böyle rayına da oturturum. Neden üç ay diyorum? Kendime üç ay veriyorum. Ee, üç ayda, hatta bence biraz daha <laughs> rayına oturturuz gibi geliyor. Güzel şeyler olacak. Yaptığım işin de güzel sürprizleri var. Buradan da size açıklarım sonra ama şimdi değil, erken. E, bugün daha yeni konuşup oturduk, oturup konuştuk. O kadar yorgunum ki kelimeleri aslında bir <laughs> araya getiremiyorum. E, ama yine de bir kamerayı açmak istedim size. Sizi de ihmal etmek istemiyorum arkadaşlar. Bu süreçler yoğunlaşınca bile buradan devam edeceğim. Olabildiğince yine anı biriktireceğim buradan. Burayı YouTube aileme bir anı olarak da günlük olarak da kaydetmek istiyorum. Yani şimdi plan program şu şekilde. Yarın evdeyiz. Yarın yine sabah erkenden çocukları bırakacağım okula. Eve dönerim. Ev işlerini hemen halleder, bir kahvaltı, sonra işlerime döneceğim. E, işim sosyal medya odaklı. Bir de bir uygulamanın içeriğiyle alakalı bir şeyler hazırlanacak. Onları hazırlayacağım. Benden istenen şeyler var. Onları tamamlarım. Sonra gider çocukları alırım. Bir de yemek, akşam yemeği. Bunu da hazırlamam gerekiyor. Kafamda bir isim koyabilirsem yaparım da. Sıkıntı yok. Çarşamba günü de sabah çocukları okula bıraktıktan sonra toplantı var. İşte o hazırladığım şeyleri sunum zamanı. Ee, sonrası için yaşayıp göreceğiz. Bir planımız yok. Sonra akıştayız zaten. Siz de benimlesiniz. Bakalım. Şimdilik sizi öpüyorum. Çünkü artık yoruldum. Bugünü sonlandıralım. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Dün saçımı ördüğüm gibi öyle uyudum ve bugün salı sabah çocukları okula bıraktım. Geldim. Ee, evi biraz çamaşırları falan topladım. Ee, ve işimin başına oturdum arkadaşlar. Şimdi önce kendi YouTube için editimi yapacağım. Sonra da e, malum iş başladı. <laughs> E, iş için istenen şeyleri bitireceğim. Sonra boştayız. E, ama biraz odaklanmam lazım. Ne zamana iş bitiririm bilmiyorum. Önce bir şu editi bitireceğim.
Öyle. Siz de nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ben daha hala ayılamadım bu arada. Dün nasıl yorulduysam böyle biraz stresli de gittim işe. Yani iş başvurusu gibi bir şeydi biliyorsunuz. İlk görüşmeydi. İlk yüz yüze tanışmaydı. Güzel geçti bu arada. Hani onu da güzel, e, detaylı anlatamadım size. Güzeldi yani. Bence e, olumlu geçti. Çok tatlı bir kadın kendisi Yeşim Hanım'ın. E, benim ilgi alanıma giren de bir iş olduğu için bence <laughs> yani daha da zevk alarak yapacağım gibi duruyor. Şimdi aslında yapacağım şey çok basit arkadaşlar. Ne yapacağım? Yeşim Hanım'ın bireysel e, değil de mesleği gereği sosyal medyasını yöneteceğim. Artı belki ucuna da birazcık P R sıkıştıracağız. E, o nasıl uygun görürse o şekilde yapacağız. Bu şekilde anlaştık. E, şimdi yıldız haritama falan baktı doğum tarihinden. Kendisi hem astroloji alanında uzman hem de nefes koçu. Bu ikisini aynı anda yapabilen bir başka kişi yok Türkiye'de. Bu onun bir özelliği. Çok onunla ilgili detaylar vermeyeceğim çünkü bir sürpriz de var onunla ilgili. O da sürprizi e, lanse edince ben de sizinle buradan paylaşırım. Şimdi benim buradan söylemem doğru olmaz. Ama büyük bir sürpriz bu arada. Güzel bir sürpriz. Ee, yine Türkiye'de olmayan bir şey bu arada. Ee, bunu duyuracağız birlikte. Sosyal medyasını e, yapmak o yüzden keyifli olacak. Çünkü yeni bir şey. <laughs> Benim için de bunu dışarıya aktarmak çok keyifli olacak. Ne diyordum? Ee, benim de kafam dün o kadar hani acaba bir de biliyorsunuz böyle bir ara verince, iş yapmayınca insan böyle monotonlaşıyor. Ee, kendi e, güvenini mi söyleyeyim, özgüvenini mi kaybediyor, nedir? Böyle bir şey oluyorum yani, hani başarabilir miyim, yapabilir miyim sorularını soruyorum. Oysa ki ben bu işi daha önce yaptım. Yani dünden beri kendimi bu cümlelerle motive ediyorum. Ee, sanırım köreltiyor seni. Beyin otomatikman bunu uzun süredir yapmadın, şimdi yapabilir misin ne yöneltiyor. Ee, onu stresiyle biraz aslında hiçbir iş yapmamama rağmen bir ağırlık vardı üstümde ve dün çok yorulmuştum. Hatta bugün bile kahveye abanacağım. <laughs> Yani e, bir an önce o üstümdeki işi yapıp bitiresim var. Dün akşam bile çocukları yatırdıktan sonra televizyon karşısında böyle e, yine bir görsel arayışı vesaire. Yani kafa yine orada ya, bitecek ya o. Onu yapmak istedim. Bir an önce bitsin istedim.
Neyse halledeceğiz yani. Yapacağız. Çünkü biz bu işi yaptık daha önce. <laughs> Şimdi yarın çarşamba günü yani e, sabah erkenden yine e, buluşmamız, toplantımız var. E, yaptığım şeylerin üzerinden gideceğiz. Biraz ilerleme kaydetmemiz gerekiyor. Ne diyordum? Yıldız haritama baktı. Doğum tarihimi e, alıp gün saat neyse işte bütün bilgileri alıp e, benim kariyer anlamında e, bir yere varabilmem için, hani ben de buyum, ben de kendimi bu anlamda kanıtladım diyebilmem için eksik olan bazı şeyler varmış. Yani tam teknik terimleri ben kullanamıyorum tabii, bu alanda uzman kendisi ve gerçekten de öyle. Ben ne işe başlarsam bir şekilde bitiyor ya da yarım kalıyor. Ee, anlattım işte hikayeyi. Bir sürü, bir sürü de demeyeyim yani iş deneyimlerim oluyor. Ya evliliğim oldu, ya çocuğum oldu, ya kazalar oldu vesaire. Bir türlü ben kariyer yapamadım. Yani çalışmak isteyip de evde oturan bir insana dönüştüm. İki üniversite mezunuyum. Ee, içten içe kendi paramı, kendi harçlığımı, sigortamı işlemesi için hevesim olan bir bireydim yani. Ha tabii çocuklarla vakit geçirmek de ayrı bir şey bu arada. Ee, ayrı bir sorumluluk, e, ayrı bir iş. Çok keyif aldığım bir iş ama çok da yorucu bir iş bu arada. Ama ikisini bir arada yürüten anne adayına artık ben de o adaylardan biriyim. Tabii tam e, her gün işe gidip gelen bir ofisi olan bir anne olmasam da en azından sorumlulukları olan bir anne olmuş oldum. Netice itibariyle e, benim bunun kapalı olduğunu e, ama bunu iyileştirebileceğimizi söyledi. Nasıl nefes teknikleriyle bunu da çözeceğiz dedi. O da bana bir umut ışığı oldu. Çünkü bir tıkanıklık var belli yani. Hadi bakalım oradan da ilerleriz diye düşünüyorum. <laughs> e, ben iyi olacak ya, iyi ol, iyi şeyler olacak, buna inanıyorum. Çünkü öyle hissediyorum yani. Bu mesela kilo verememem, ne bileyim işte bazı tıkanıklıklar, iş anlamında, kariyer anlamında, ne bileyim hayattaki tıkanıklıklarınız bile belki e, sizin anlam veremediğiniz şey belki de sizin yıldız haritanızda kodlu yazıyor işte. Bazı insanlar işte Yeşim Hanım bunların en iyisi bence. Çünkü gerçekten hani bunu falcılık ya da ne bileyim üfürükçülük <laughs> falan gibi yapmıyor. Bunu gerçekten akademisine, e, akademisinde okuyup e, ilmini bilmini almış bir kişilik. Ben dün onunla tanıştığımda bu şeyi, bilgileri zaten ondan aldım.
Böyle insanlara gidip bence yıldız haritanıza baktırıp e, Yeşim Hanım gibi seanslarına katılıp e bir de size şöyle bir şey de sunuyor. Yani diyor ki e, evet senin haritanda şöyle şöyle şunlar var, şöyle şöyle eksiklikler var. E tamam, ne yapacağız? İşte sana çözüm diyor. Bakın diyor, burada bu tıkanıklık için şu egzersizi yapmanızı öneriyorum. Şu nefesi çalışacağız. Şurayı kapatacağız. Bu tarz işte hem astro hem e, nefes, meditasyon hepsini bir arada e, hem teşhis hem iyileştirici. Hem teşhis hem iyileştirici. Yani söyleyebileceğim tek anladığım ilk günden e, bir ifade edebileceğim kelimeler bunlar bence. Ama ilerleyen zamanlarda bu işe daha da e, hakim olacağıma eminim. Çünkü daha işin içine yeni girdik. Böyle onlarla ilgili içerikler gelecek arkadaşlar. Ee, başka başka. <laughs> Kamera önünde olmak çok ayrı bir şey. Kamera arkasında desteklemek, işte içerik üretmek bambaşka bir şey. Yani şu yüzünüzün kullanılması, ne bileyim kendinizi böyle anlatıp ifade etmek. Yani ilk videolarımla şimdiki videolarım arasındaki, bence daha sonraki videolarda çok daha fark edecektir bu. Çok fark var. Yani heyecandan ne bileyim elimi kolumu nereye koyacağımı bilememem, işte hangi açıdan ne çekeceğimi bilememem. Ben şu an bile bir hata yapıyorum. <laughs> Çünkü arkamdan ışık geliyor. Hani bunları falan düzeltmem lazım mesela. Ee, ne bileyim sohbet etmem mi doğru ya da ne bileyim size daha çok görüntü mü paylaşmam. Bunları aslında yani motomot bir şekilde de yapmak istemiyorum. Çünkü burası benim günlük vlogum. Ee, burayı bir anı defteri gibi sizlere işte hani hiçbir şey saklamadan hayatımdan bir kesit, işte paylaştığım, yediğim, içtiğim, gezdiğim, işte günlük ne yaptıysam onları paylaştığım bir yer olduğu için doğal akışında olsun istiyorum. Şu arkadan gelen ışığa takılmayayım. Bu prodüksiyon çekimi değil mesela. Ama e, profesyonelleştikçe sanırım onlara da dikkat ediliyor. Ben yabancı vloggerları çok izlediğim için e, oradaki profesyonelliği görünce bunlar gerçek değil diyorsun zaten. <laughs> Sahte bunlar. Bunlar rol yapıyor. <laughs> E, ama tabii e, orada da öyle hayatlar da var yani bu arada gerçek olan. E, gerçi Türkiye'de de böyle rol yapan bir sürü insan vardır. Yani hani sırf kamera karşısına geçince bu şekilde makyajlar, bir prodüksiyon çekimi gibi işte ortamı ona göre ayarlayan mesela <laughs> görüyor musunuz? <laughs> Dolaptan kıyafet fışkırıyor mesela.
E, ben öyle şeylere dikkat etmeden saçımı başımı makyajsız şu anda sıfır makyajla çıkıyorum. Bakın hiçbir filtre yok. <laughs> E, böyle bir rahatlık olsun istiyorum işin açıkçası. Samimi gelmesini istiyorum size. Çünkü gerçekten neyse o. E, anlatıyorum. Bakın geçtim. Dünü anlatıyorum. Bugünü anlatıyorum. E, daha kahvaltı yapmadım bu arada. Suyumu aldım sadece. Şimdi ben lafı çok uzattım. Ee, videonun tamamı böyle konuşmalarla da geçsin istemiyorum. Ee, editlerime başlayayım. Editlerimi bitireyim. Daha sonra e, bir yemek olayına girerim. Yemek olayından sonra iş olarak iş odaklı çalışırız. Sonra akışa bırakırız. Bakalım bizi neler bekliyor. Görüşürüz.